Arkadaşlar şu gördüğümüz daha ince borularla burayı kapatarak çalışmayı tamamladılar.
Keseyim mi? Kes,
Bittikten sonra bu çalışma tekrar bu borular yenilenecek.
Aha.
Çünkü Kordonboyu Mahallesi'ndeki su sıkıntısı
Tamam. Yani bu, bu, bu mahalledeki su sıkıntısını çözmek için şunlar devam ediyor.
Kesin. Hayır, buradan devam etmiyor başkanım.
Aha.
Bu normalde akış olan içme suyu hattı.
Tabii tabii.
içme suyu hattı.
Biz burada şu liquid pump başlıklarından, eklenti yerlerinden atar diye, basınç hem de çarp, çarparsın, titreşimden atar diye baştan ve sondan kestik.
Aha. Hı hı. Hı hı.
Ve yüzeysel olarak su akışını tekrar oraya vererek tüm mahallenin suyunu tekrar kendilerine iletiyor.
Tamam. Yani mahalleli susuz kalmasın diye bu hat devam edecek.
Aynen öyle.
Sonra
Hı hı. Sonra tekrar eski haline gelecek.
Tekrar getirecek.
giderildiğinde eski haline getireceğiz.
Tabii ki, tabii ki.
Bunlar tekrar iptal
Evet.
Aha.
edecek.
Evet.
Sahilden başlayan çalışmamız kolay gelsin. Sahilden başlayan çalışmamız buraya kadar geldi.
Evet.
Yani balıkçı barınağından başladığımız daha önce geçtiğimiz haftalarda gel geri gel. Gel. Geçtiğimiz haftalarda yayını yaptığımız e, çalışmalar ana caddeye kadar geldi. Tabii derin bir yer. E, aha, yoğun bir çalışma.
Yaklaşık altı metre. Evet.
altı metrelik bir derinlikte var değil mi? Aha. Evet.
Doğalgaz hattı geçiyor başkanım üstünden.
Hepsi var herhalde, bütün yapılar. Doğalgaz var, e, telekom var.
Telekom, fiber hatları, içme suyu, elektrik.
Ha. Aha.
Evet. Hatta doğalgaz birkaç parça var gördüğünüz gibi. Mesela şu hat balıkçıları besleyen hat.
Ha. Öyle mi?
Şu hat tabii ki.
Aha.
Şu hat buradaki binanın e, şebeke hattı gibi.
Ha.
O da e, fiber optik hatlar.
O geçen de fiber optikler değil mi?
Tabii ki evet, evet.
Hmm.
Onun yanındaki şu gördüğünüz atık su, bu hat şeyden yukarıdan gelen bu mahallenin topladığı atık su Ankara Caddesi'nden Şehzade Caddesi'ne dönerek e, sahil kolektörüne bağlanıyordu.
Aha.
Biz buradan aşağıdan getirdiğimiz hattı burada keseceğimiz için atık su bacamızı da şurada o hattı da üzerimize alarak bu tarafa akıtacağız.
Aha.
O tarafa akıtmayacağız. Oradaki yükü de bu tarafa vermiş olacağız.
Hmm. Hmm.
Ee, başkanım hemen yan tarafta daha iyi bir görüntüyle burayı görebiliriz.
Atık su anlamında da bu şekilde.
Hem çalışma esnasında şuradan bakarsak isterseniz oradan bakalım. Hem size göstermek istediğim bir şey daha var. Yani hemen şurada.
Arka, arka taraftan mı?
Şuradan da orayı görebiliyoruz da alanı daha net.
Arkadan mı dolanalım?
Buradan buradan
Tamam. Ee, bakalım. Evet sevgili sevgili Kartallılar, e, sokağa çıkma yasağı olsa da alanda, sokakta çalışmalar devam ediyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile e, ortak başlattığımız çalışmalar neticesinde İSKİ ekipleri e, bayağı mesafe kat ettiler. Şimdi e, ekranda da göreceğiniz gibi sahil tarafından başlamıştık biliyorsunuz. Balıkçı Barınağı'nın oradan, oradan sekiz metrekarelik ana hattımız gerçekleşti. Sahilden bu hat tamamlandı, geldi ve şu anda e, benzin istasyonunun önündeyiz, Kartal'dayız. Ve yine e, birçok altyapının olduğu e, ve çok eski e, Altyapılar bunlar. Hem elektriği, hem İSKİ'si, hem doğalgazı, hem fiber optiği, aklınıza gelen bütün telekomu, bütün altyapıların olduğu zorlu bir çalışma şu anda arkadaşlarımız yürütüyor. Daha önce sizlere söylediğim gibi Kartal merkezin, Kartal meydanın altyapısı yenileniyor. Bu sekiz metrekarelik yeni hat, gördüğünüz gibi bu zorlu çalışmanın ardından devam eden, devam edecek çalışmalarla birlikte ümit ediyoruz ki kısa zamanda hayata geçmiş olacak. Artık su baskınlarından bu çalışmalar sonucunda kurtulmuş olacağız. Ee, bu uzun süredir bekleyen, uzun süredir atılamayan adımlar aslında buranın ne kadar zorlu olduğunu da ortaya koyuyor. Çok zorlu bir e, altyapı çalışması, çok maliyetli ve zorlu bir altyapı çalışması olduğu için e, uzun süredir bekletilen, yıllardır beklediğimiz altyapı çalışması e, sokağa çıkma yasaklarında bir avantaja dönüşerek e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun talimatıyla da ekiplerimiz de şu an hayata geçiyor. Ee, tekrar bütün çalışma arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bir daha detaylı, anlattığım şeyleri daha detaylı burada görme imkanımız olacak. Tabii çok fazla yaklaşmayacağız. Yoğun, yoğun ve bir çalışma. Gördüğünüz e, künkler e, birleştiğinde sekiz metrekarelik yeni hattı oluşturuyor. Hem eski hattımız, küçük olan hattımız devam edecek, hem bu yeni hattımız e, hayata geçecek. İki alternatifli ama daha öncelerde de söylediğim gibi atık su ve yağmur suyu birbirinden ayrıldığı için artık denize atık su e, dökülmemiş olacak. O da Tuzla'daki arıtmaya direkt gitmiş olacak. Bu vesileyle yağmur suyu kanalları da daha aktif e, kullanılmış olacak. Burada gördüğünüz gibi büyük hatlar, sekiz metrekare çapındaki, genişliğindeki büyük hatları arkadaşlar büyük bir titizlikle şu an yerleştirmeye çalışıyorlar. E, çok zorlu bir süreç. Birçok hat yan yana olduğu için de çok detaylı bir çalışmayı arkadaşlarımız gerçekleştiriyor. Ben emeği geçen bütün arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Şu an Kartal'ın meydanındayız. Kartal meydanında günlerdir devam eden altyapı çalışması bugünkü sokağa çıkma yasağında da devam ediyor. Bütün arkadaşların emeğine sağlık diliyorum. Çalışmalarımız devam edecek.